Şimdi o kelimelerden bana bir cümle yapmanı isteyeceğim. İstiyorsan bir kelime daha çek, istiyorsan bu iki kelimeyle bana bir cümle yapacaksın ama. <laughs> Evet. Neydi öbürü? Daha züttürükle.
Züttürlük. Bu böyle basit tabii.
Ha.
Züttürlük bir kösnük almaz mısınız?
<laughs> Ha, aa, ne güzel oldu.
Beyefendi ya öbürü.
Hadi bir tane daha çek.
Göbel. Tamam bu zaten var bunun şeyi şarkısı da.
Göbel neydi ya? Ne demek? Bir de bizi bir aydınlatır mısınız bu konuda?
Öyle. Ördeklerin boyun kısmındaki o yeşil ve mavi ışığa göre renk değiştiren boyun kısmındaki o tüy bölgesine göbel denir.
Aha, çok güzel.
Mesela göbelin çok güzel derler ördeklere.
Ah, çok tatlı.
Evet.
Ne kadar biliyorsun o kadar mutsuzsun diyorlar. Sen katılıyor musun buna ya?
Görüyorsun mutsuz ve yalnızım. Niye?
<gasps> Ya ay.
Çok biliyorum.
Dur ben sana şimdi bunların anlamlarını söyleyeceğim. Sözlükte yazanlar bunlar.
Tamam.
Yani ne kadar biliyorlar onları bilmiyorum. Şimdi bu züttürük. Hayır, iki D'li bu arada. Züttürük alelade ve uyduruk demekmiş.
Züttürük.
Tamam mı?
Yanlış kullanım da okey.
Yanlış yanlış. Biliyorsun kelimeler kullanıldıkça bambaşka yerlere gidiyor.
Yani mesela yosma.
Göbel.
Yosmayı 100 sene sonra kim bilir sözlükleri nasıl yazacaklar? Hafif kadın yazacaklar. Bilmem ne yazacaklar.
Evet.
Ama hepimiz biliyoruz ki yosmanın anlamı güzel kadındır.
Halbuki oo, evet buyur işte.
Evet. Ama nasıl kullanıyoruz bugün?
Hafif.
Ya züttürüğün başına gelen de bu.
Ya doğru söylüyorsun.
Yani o yüzden bilmiyorum. O belgeler bana çok inandırıcı. Okey ama okuyabilirsin.
Bana da gelmiyor. Bana da gelmiyor.
Ya bence benim dediklerim de.
Evet. Göbel yaramaz çocuk demek. Öbür kelimeni alabilir miyim?
Yani tatlı sudaki ördeğin o tatlı yaramazlıklarını düşününce neden evrimleşiyor.
O kuyruk falan böyle tatlı tatlı.
Evrimleşiyor.
<laughs>
Her kelime gibi o da evrimleşiyor.
Efendim köslük de hayvan için çiftleşme zamanı gelmiş olana köslük deniyor.
Ha, hayvan içi.
Ama.
Aa, o yağlı peynirlerin sebebi olabilir mi diye düşünüyorum.
Ha, o.
Bilemedim.
Evre.
Beslemek gerekiyor çünkü bilirsiniz çünkü hayvan çiftleşme döneminde özellikle damızlığın enerjiye ihtiyacı insanda bile bilmem bilir misiniz ortalama 2 ila 2500 kalori arasındadır.
Evet. Beslemek zor. Var. Var. Tabii.
Erkeğin harcadığı enerji.
Zor. Öyle mi? İyi.
Bunu nasıl çözeceksin?
Nasıl çözeceksin?
Hop dürüm.
Tabii. Neydi adı?
Kösnük.
Kösnük yiyeceksin.
Tabii ki.
Tabii. Neyle?
<laughs> Oruklu.
Orruklu kösnük <laughs> yiyeceksin ki çiftleşmeye halin kalsın.
Oruklu kösnük yiyeceksin. Tabii.
Çok başarılı bir bölümdü bence bu.
Evet. Teşekkür ederim.
Ne güzel.
Ben elimden geldiğince aydınlatmaya çalıştım.
Vallahi bir deniz derya bizi burada böyle bilgilere şey ettin. Hepimiz aydınlandık bak. Aydın aydın geziyoruz.
<laughs> Ne mutlu bana.
<laughs> Süpermiş.